Merhaba. Bugün senin için Senaryo Avukatı kanalının Senaryo Nasıl Yazılır serisinin ilk videosuna yakından bakıyoruz. Amacımız ne? Senaryo yazımının e, temellerini kavramak, nereden başlanır ona dair ipuçları çıkarmak. Senin için bu kaynağı iyice bir deşelim diyoruz. Videoda zaten en temel soruyla giriyor konuya. Senaryo nedir? Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Kaynağın tanımı aslında çok net ve güzel. Senaryo, yazı yoluyla göstererek anlatma sanatı.
Göstererek anlatma.
Aynen. Bu ilk başta basit gibi gelebilir ama sinemanın özü bu aslında. Yani karakterin ne hissettiğini, durumunu diyalogla açıklamak yerine şeyle, görsel detaylarla, davranışlarla, belki bir bakışla göstermek.
Hani şu meşhur Kuleşov etkisi gibi mi?
Tam üstüne bastın. Yani aynı ifadesiz yüz, baktığı şeye göre bir tabak çorba mı yoksa ne bileyim bir tabut mu, izleyicide bambaşka duygular uyandırabiliyor. Kısacası anlatma, göster. Kilit nokta bu.
Anladım. Gösterme sanatı dedik. Peki ama neyi göstermeli? Yani konu ne olmalı? Videoda buna dair ilginç bir şey vardı sanki.
Var, evet. Çok çarpıcı bir nokta. Ne yazdığından çok nasıl yazdığın önemli.
Aa evet, o örnek çok iyiydi.
Değil mi? Yani hayatı macera dolu birinin hikayesi eğer kötü anlatılırsa sıkıcı bir filme dönüşebilir. Ama tam tersi Oblomov gibi düşünelim, bütün gün tembellik eden bir karakterin hikayesi bile usta bir anlatımla harika bir filme dönüşebilir.
Bu gerçekten ilginç. Yani sıradan bir konu anlatım gücüyle birdenbire parlayabilir, öyle mi?
Kesinlikle. Kaynak tam olarak bunu söylüyor. Fikrin kendisi kadar, hatta belki ondan bile fazla, o fikri işleyiş biçimi, yani anlatım önemli.
Peki o zaman şu meşhur soru. Herkes senaryo yazabilir mi? Ne diyor kaynak?
Kaynak buna net bir şekilde evet diyor. Herkes yazabilir ama Ama bunun bir heves işi olmadığını da hemen ekliyor.
Ama
Asıl mesele şey, düzenli çalışma alışkanlığı. Videoda üstüne basa basa söylenen şey. Yazmak için oturmak.
oturmak, yani masanın başına geçip.
Aynen öyle. O iradeyi göstermek. Bu en temel yetenek olarak görülüyor. Tabii sadece oturmak yetmiyor, çok okumak ve çok izlemek de şart.
Ne izlemeli peki? Belli bir liste var mı?
Yok, net bir liste vermekten ziyade genel olarak çok sayıda film, dizi, belgesel izlemenin ve tabii farklı türlerde kitaplar, romanlar, öyküler okumanın önemini vurguluyor. Zihni beslemek yani.
Hatta bir de şeyden bahsediyordu, Hegel'in diyalektiği miydi?
Evet evet, tez, antitez, sentez üzerinden giderek senaryonun sadece karakterde veya dünyada değil, en önemlisi izleyicide bir değişim, bir dönüşüm yaratması gerektiği fikri. Çok ilginç bence. İzleyicide bir etki bırakmayan şey, film değil, sadece bir video olarak kalıyor diyor kaynak.
Vay be, derinmiş.
Peki tamam, diyelim ki kişi disiplinli, okuyor, izliyor ama nereden başlayacak? Hani tamam ben senaryo yazacağım dediği an ilk adım ne olmalı?
Kaynak burada biraz geriye gidiyor, ta Aristo'ya. Poetika'yı öneriyor. İncecik bir kitap ama temeller orada.
Klasik yani.
Aynen. Daha modern zamanlara gelirsek, Lajos Egri var, karakter yaratma üzerine çok temel bir kitap. Feridun Akyürek'in kitabı öneriliyor, özellikle hikaye ve senaryo farkını anlatması açısından. Bir de Blake Snyder var, Kediyi Kurtar, Save the Cat. O biraz daha pratik, formül odaklı bir yaklaşım sunuyor.
Hı hı.
Ayrıca şey, basılı senaryoları okumak da çok faydalı olabilir diyor.
Anladım. Yani bol bol oku, izle, teknik öğren ama galiba en can alıcı tavsiye şuydu: hemen dev bir işe girişme, küçük başla.
Kesinlikle o. Kaynak bunu çok net vurguluyor. Hemen uzun metraj bir film senaryosu yazmaya çalışmak yerine belki bir günlük tutmakla başla diyor. Belki sadece hoşuna giden bir diyalog yaz. Hatta hatta şunu diyor, sadece tek bir kelimeyle başla.
Tek bir kelime mi?
Evet, o ilk adımı atmak, o oturma eylemini başlatmak için belki tek bir kelime yeterlidir diyor. Çok güçlü bir fikir bence. Son olarak da hem fiziksel hem de mecazi anlamda beslenme konusuna geri dönüyor.
Beyni zinde tutacak gıdalar.
Evet, ceviz, balık gibi şeyler kadar zihni besleyecek okumalar, izlemeler de çok önemli. Romanlar, hikayeler, özellikle senaryo tekniği kitapları ve basılı senaryolar. Sürekli bir öğrenme ve pratik yapma hali yani. Ve tekrar başa dönüyoruz. Bir senaristin en temel yeteneği tekrar tekrar oturabilme becerisi.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım mı senin için çıkardığımız dersleri? bir. Senaryo yazmak öncelikle gösterme sanatı. Laf kalabalığı değil, görüntü önemli.
Hı hı.
iki. Ne anlattığın kadar, hatta belki daha fazla, nasıl anlattığın önemli. Sıradan bir konu bile parlayabilir.
Kesinlikle.
üç. Herkes yazabilir ama bu iş disiplin, düzenli çalışma, bol okuma ve izleme istiyor. Oturmak şart.
Aynen.
Ve dört. Büyük hayallerle boğulmak yerine küçük, somut adımlarla başlamak en doğrusu. Belki tek bir kelimeyle bile.
İşte o son nokta, o tek kelimeyle başlama fikri gerçekten çok düşündürücü, değil mi? Hani ilham beklemek yerine belki de yapman gereken tek şey masaya oturup o ilk kelimeyi yazmak. O ilk kıvılcımı çakmak. Senin hikayen bugün hangi tek kelimeyle başlayabilir? Belki de bu sorunun cevabını düşünerek ilk adımı atabilirsin.